Merhaba, bugün ana temada bir adet Messor Structor kolonimiz olduğunu tahmin ettiğim bir ana kraliçe ve 7 işçisi var. Onunla beraber birkaç tane de Camponotus olduğunu düşündüğüm kraliçemiz var. Onları göstereceğim. Şu formicariumun içerisine kolonimizi transfer edeceğiz. Bu kapak elimde fazladan olduğu için bunu kullanmıştım. Bunu tüp bağlantı aparatı olarak kullanacağız. İlerleyen dönemde outward bağlantılar için şu aparatları yine kullanabiliriz. Kolonimizi buraya alacağız. Nem bölgemiz burası. Onun için önce bir adet pastör pipetine benim biraz su çekip onu vermem lazım. Şöyle. Enjektör yapsam daha mı sağlıklı olur acaba? Aslında bayağı bir gönderdim ama. Şimdi bunu kapatacağız. Burayı da açacağız. Şurada öncelikle bakın şuna. Bu şekilde bir kolonimiz var. 1, 2. Vallahi işçileri şu an sayamıyorum ama. Şu pamuğu çekeceğim ama şu işçiden de korkuyorum kaçacak diye. Evet. Tamam. Tamam. Şimdi bağlantımızı kurduk. İlk işçi girdi bu arada. Şimdi ben ayarladım bunu. İki tane işçi sürekli burada, kraliçe de su bölgesinde dolaşıyor. Biraz burayı hızlı çekimde almak istiyorum artık.
Yumurtaları şu bölgede toplamaya başlamışlar. Yumurtaları taşıyorlar. Neyse, şunları çok açık tutmayayım ki böyle taşımaya devam etsinler. Bu aktarımın sonunda yine buna eklerim bir şeyler. Ne hale geldiğine dair. Şimdi diğer kolonilere geçelim. Evet, şimdi kolonilerin geri kalanlarını getirdim. 5 adet Camponotus olduğunu tahmin ettiğim koloniler var. Öncelikle şu kapların içindekilerden başlamak istiyorum. Şunu da şöyle getireyim. İlk kolonimiz şurada herhalde 8-10 civarında yumurtası olan bir kraliçe. Şu şekilde kraliçe. Bunları hızlıca göstereceğim strese girmemeleri için. Onun dışında burada bir kraliçe var yine. Aynı özelliklerde. Bu kraliçemiz var. Bunun yumurtaları biraz daha büyük gibi diğerlerine göre. Belki daha önce bulmuşumdur. Emin değilim. Şu var. Şöyle bir kraliçe yine. Asıl şu an benim en eski Camponotus kolonimde, kraliçem de burada. Şu şekilde artık larvaları oldukça belirgin halde. Hatta bu larvalarının hepsi bu boyutlara ulaştığında iki tane daha yumurtası vardı küçük. Onlar da bu boyutlara ulaştı yani onlar çıkana kadar. Yakında işçisini çıkartacak diye düşünüyorum. Onun haricinde diğer sistemlerimizi gösterelim. Evet, şimdi şöyle bir sistem var, formicarium sistemi. Bunda şunların rengini farklı söylemişim bu arada ama bu da farklıymış.
Belki değiştirebilirim desem de yani bir şey değişmeyecek gerçi. Her neyse. Bu sistemde yine bir önceki gibi bir formikaryum var. Onun haricinde bakın şöyle açık portumuz var. Bu portların ikisini buradan böyle yine diğer taraftan da geçirerek bağlayabiliyoruz. Burası bir outward olarak geçiyor. Bunların hepsinin bu arada şu şekilde çıkabiliyor aslında malzemesi. Burada da tamam, bunu da çıkarttık parçayı. Şöyle işte gözüktüğü gibi kapağı var. Açıp kapatmak için. Ayrıca şöyle şu şekilde dörtlü tüp takma aparatı var. Bunlardan su, yemek falan olarak veya direkt koloninizin kendisini bağlayabileceğiniz bir tüp olarak kullanabilirsiniz. Belki aslında buna bir koloniyi direkt bağlayabilirim. Hiç böyle düşünmemiştim. Buna direkt büyük bir outward çekip bir koloniyi böyle buradan tüplü şekilde yaşatabilirim. Onun haricinde bir adet şöyle bir outward formicarium var. Zaten bu yine bir önceki gibi. Burasının da buradan açıp besleyebileceğimiz bir alanı var. Sonra yine şuralardan yine karşısından da aynı şekilde 3 tane, yanlardan ikişer tane bağlantı noktaları var. Bağlantı noktaları için aparatları hemen göstereyim. Şöyle karışık renklerden aparatları aldım elime. Bu zaten kapalı kapı olarak geçiyor. Benim elimdeki bir parça burada da gözüktüğü gibi bu açık port diye geçiyor. Elimde açık kapalı portu hiç yok. Ama yine bu görünüşte ve iki tarafı şu deliği kapalı şekilde olarak düşünebilirsiniz. Bu zaten biraz önce koloniyi bağladığımız tüp bağlama aparatı. Bu da hemen yine bizim kullandığımız boruları bağlamak için bir aparat. Boruları şu şekilde yine ki buradan içinden geçiyor. Şöyle. Tam borulara göre iyice saracak şekilde bir aparat bu da. Bunlardan geçmiyor tabi bu. Herhangi bir şekilde geçmiyor içinden, bayağı zor. Zaten boyut olarak da aynı değil diye düşünüyorum ben bunları. Evet.
Burası daha ince olduğu için daha rahat geçiyor ama buradan geçmiyor buralar. Onun haricinde bir önceki koloni için bağladığımız koloni için yine bunun yeşil renginde bir outward'ümüz de var. Geri kalan koloniler ve karıncalarla ilgili güncellemelerin günlüğümüzün ilkinde bu kadardı her şey. Yakında izopotların güncellemesi gelecek diye düşünüyorum. Çünkü yavruladılar, onları aslında çekmem lazım. Daha da büyümeden yavrular bir görünsünler istiyorum. Arada bir kaybettiğimiz izopotlarımız oldu. Ama yerine bayağı bir izopot geldi bakalım. Yakında o teraryuma da yine birkaç tür eklemeyi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar.